Anne!
Efendim anneciğim.
Oyun oynayalım mı?
Efe'cim görmüyor musun? İşim var annem, bezelye ayıklıyorum.
Ya of ya.
Anneciğim işim bitsin sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen yemeğini ye.
Anne!
Efendim anneciğim.
Tepsimi götürür müsün?
Anneciğim sen götürür müsün? İşim var, bezelye ayıklıyorum.
Anne arabalarımla oynayalım mı?
Efe'cim, anneciğim bezelye ayıkladığımı görüyorsun değil mi? Anneciğim bunda küsecek bir şey yok. İşim bitsin tekrar. Beraber oyun oynarız, tamam mı? İşim var anneciğim. Bunları bitirmem lazım. Akşama yemek yapacağım. Aa Efe. Bak içinde. Gel sen de ayıkla benimle.
Biliyorum.
Gel. Bak çok güzel, eğlenceli.
Ne var?
Bak şimdi al bakalım. Aç bunu. Patlat önce şuradan bak. Heh, patla, aç oradan. Aç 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 aç. Açtın mı? Ay dikkat et.
Ay!
Dikkat et bak. Al şimdi içindekileri ayıkla bakalım. At buraya.
Hiç eğlenceli değil mi?
Aa Efe her şeye küsüyorsun. Bekle işin bitsin ondan sonra tamam söz oyunu oynarız. Bunlar bitmeden anneciğim seninle oyun falan oynayamam. Bak kardeşim bile bekliyor burada. Şunları bitireyim.
Ben de İmran.
Efe lütfen annem işim bittikten sonra. Şunları bitireceğim. Sonra seninle oyun oynayacağız. Tamam. Heh, şunu da yapalım.
Anne, suyla oynayabilir miyim?
Efe. Hayır dedim. Ah dur telefonum çalıyor Efe. Dur dur dur. Aa dur telefonu.
Sen benimle oynamazsan ben de kendime eğlenceli bir şeyler bulurum. Şaka yapayım mı? Ne yapacağımı biliyorum. İşte burada. Variyet şimdi saklama zamanı. Biraz da yeşilliklerden koyayım. Görünüyor.
Olmuyor ya. İşlem tamam. Şimdi de benimle oynamışsın da gününü gördü.
Tamam canım, sonra görüşürüz. Anneciğim, annem. Bezelyeler bitsin oynayacağım sizle, tamam mı? Şu bezelyelerimi halledeyim ben de. Ay kabukları burada unutmuşum. Ay bu ne? Ay bu ne? Ay, bu ne ya, fare?
Oyuncak fare.
Efe beni mi kandırdın sen anneciğim? Nasıl oyuncak fare?
Benim
Nereden aldınız bunu?
teyzem almıştı bana.
Çalışıyor mu?
Aha bak.
Nasıl bakayım? Hani? Ay geliyor. Ay çok kötü. Efe çok kötü. Hareket ediyor ya. Bakayım. <laughs> Gösterme bana. Ben fareden çok korkarım.
Bakalım
Gelme, yaklaşma üstüme. Emir. Emir fareyi gördün mü? Çok korkunç görünüyor annem. Hayır. Ay, hiç sevmem fare. Hayır. Hani çok dondurma istiyordun ya. Dondurma için şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Bunlar sana bir şey anlatıyor mu? Anlatmıyor değil mi? Şimdi ben sana bilmece soracağım Efe. Bu dur.
Bu ne?
Ay bu değil, bir dakika bekle, kafa karıştı.
<laughs>
Bekle bir dakika. Senin eğitici bilmeceler kartların var ya.
He.
Şimdi ben sana buradan bir soru soracağım.
Onu bilebilirsem bunlardan kazanacağım.
Hayır, bunlardan hangisi olduğunu söyleyeceksin bana. Anlaştık mı? Şimdi soruyorum. Dışı var, içi yok. Tekme yer, suçu yok. Hangisi olabilir? Dışı var, içi yok. Tekme yer.
Bu.
Tekme mi yer balık? Şunlardan hangisi tekme yer? Bak bakalım. Ha, düşün bakalım. Düşün, düşün, düşün. Çalar saat tekme yer mi?
Bu.
Çalar saat tekme yer mi? Peki top tekme yer mi? Sen topa tekme atıp vurmuyor musun?
Ha evet.
Ya bunu bilemedin. Üzgünüm. Bu buraya.
Sayılmaz.
Sayılır. Şimdi ikinciye geçiyoruz. 10 tane doğru bilirsen dondurma senin. Tamam mı? Gerçekten dondurmanı yiyeceksin bak. İkinciye geçelim mi? Hadi bakalım.
Ben korktum.
İkinci etapın sorusuna geldik. Elde yapılır, kulağa asılır.
Bu.
Aferin, bunu bildin, doğru bak. Bu kart senin. Al bakalım. Üçüncü soruya geçiyoruz. Evet, üçüncüye geçtik. Soruyorum.
Bu.
Başı tarak, kuyruğu orak. Hangisi sence? Başı tarak, kuyruğu orak.
Bu.
<laughs> Evet, bildin.
Ben bu.
Üçte iki yaptın. Al bakalım. Dördüncüye geçiyoruz. Üçüncüye geçiyorum.
Bitti bu.
Gelişi aslan gibi, duruşu kaplan gibi, yayılır hasır gibi.
Kedi.
Bakayım, doğru mu bilmişsin? Tata!
Evet.
<laughs> 3'te 4 yaptın. Devam ediyoruz. Bunları kaldıralım. Ay çok yaşa. Çıt çıt çalar, kurulunca bağırır. Ya nasıl bildin hemen? <laughs> Evet, çalar saat. Al bakalım. Bunu da bildin. Devam ediyoruz. Başlayayım mı?
Başla.
Küçük küçük dişler, dişleri var, ne de büyük işleri var.
Bu.
Ya Efe çok çabuk biliyorsun ama. Kaç tane kartın oldu?
<laughs>
Say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane oldu. 5 tane daha kazanırsan dondurmayı alıyorsun. Hadi bakalım devam edelim. İki camlı pencere bakıp durur her yere.
Bu.
Ya Efe ya. Ya gerçekten çok çabuk biliyorsun. Nasıl biliyorsun ya öyle?
<laughs>
Burada baksana elma var, top var, kaplumbağa var. Sen hemen bildin. Kaç oldun?
6.
6 oldun. Son kaldı 4. Hadi devam edelim. Bunu kesin bilemeyeceksin. Yemeğin başı, hastanın aşı.
Bu.
Ya hayır ya, çok çabuk biliyorsun ama dondurmayı çabuk kapacaksın. Bilemediğin çıkmadı hiç. Al bakalım. Kaldı 3 tane.
7.
Çorbaydı evet. Allah Allah, niye böyle oldu? Hiçbir şey anlamadım ya. Kaç tane mi bildin?
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 5.
6 tane. Sıra 7'de. İncecik beli, elimin eli. Hadi bakalım hangisi acaba? Bakalım bilebilecek mi? Dıt dıt. Bilemedin.
Ama anne şey çok zordu.
Bilemedin anne. Ya Efe hepsi ya hepsi.
Oynamayacağım ben. İstiyorum.
Efe anneciğim gel buraya. Efe. Ama Efe öyle olmaz. Gel buraya. Hepsini bilemezsin zaten. <laughs> Bir şey olmaz. Anneciğim hepsini bilemezsin. Çatalı bilemedin. Buraya koyuyoruz.
Ama o çok zordu.
Devam ediyoruz. Başlıyoruz. Altında dört teker, üstünde yük çeker.
Bu.
Ya hemencecik bildin, gördün mü? Bak kolay olunca da hemen biliyorsun. Evet, araba. Bunu bildin, al bakalım. Kaç oldun?
İki tane bilemedin.
7.
9, 7 tane bildin. 9 son 10.ya geldik.
Sorular sorular. Hepsi sorular.
Bak bu kartlar bitene kadar eğer hepsini bilirsen, 10 tane bilirsen dondurma senin, bilemezsen dondurmayı kaybedersin. Onu söyleyeyim sana. Küsmek yok, devam edelim. Ne anne?
Hep meyve çıktı. <laughs>
Bakalım bilebilecek mi? Bir küçücük fıçıcık iç.
Bu.
Ya sen bunu biliyordun demek ki. Daha dur tamamlamadım bile. İçi dolu turşucuk diyemedim ki limonu bildin.
Turşucuk mu?
Turşucuk. <laughs> Limonu bildin.
8.
8 oldun mu?
Ha 7'ydi. 7 oldu.
Kaç bak say bakayım.
Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<gasps> Bir tane kalmış. Ya dondurmayı alacaksın. Bir tane daha bilirsen. Çok zorunu sormam lazım. Devam edelim. Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var.
Bu.
Hayır değil anne. Bilemedin. Bilemedin Efe. <laughs> Bildin. <laughs> Bildin, dondurmayı hak ettin. Ne dondurma istiyorsun söyle bakalım. Muzlu mu? Gidip bakayım ben bir muzlu dondurma arayayım. Bekle bakalım. Muzlu dondurma nasıl bulacağız ya? Muzlu dondurma. Sanırım yoktu ki. Elimde bir sürü dondurma var. Hangisini seçecek acaba? Efe. Dondurmaları getirdim. Seç bakalım hangisi? Bakalım o neyle?
Bakayım ne? O yok. Bunu beğenmiyorum. Bu limon.
Bakayım ben. Bu neyle?
Limon mu? Limon var içinde.
Limon var içinde, evet.
Bu ne?
Cornetto da o muzlu sanırım Efe.
Bu değil.
Bakayım bu neyle?
<laughs> Yok değil.
Bakayım nerede yazıyor?
Yazmıyor ki. <laughs>
Kavun, limon. Hayır. Gel bakalım. Bu neyle? Aa bu çilekli.
Hani? Uydurma anne.
Hayır anneciğim.
Dut bak tut.
Evet çok güzel onun tadı.
Tut da var içinde.
Bak bunda da limon var. Hepsinde limon.
O zaman hiçbirini istemiyorum.
Bak bu. Tamam ama bak bu güzel.
Bunun mavisi yok mu?
Yok.
O zaman ben gidiyorum.
Anneciğim küsme, hiçbirini beğenmedin mi? Aa.